Merhabalar, bugün sizlere kapalı kasa inline filtre setimin ilk ön 3 filtre seti değişimini göstereceğim. İlk önce siparişinizde 1 numara sediment filtre, 2 numara gaç karbon filtre ve 3 numara UDF gaç karbon filtre olarak gönderilmektedir. Ve ekstradan filtreleriniz için 6 adet quick bağlantı dirseği gönderilmektedir. Cihazda nasıl filtre değişir onu gösterelim. Bu şekilde 1-2-3 sisteminiz mevcut. İlk önce filtrelerin hortumlarını sökmeden önce tankınızın vanası mevcuttur alt tarafta. Onu kapatıyoruz. Sonra ise şebeke hattınız mevcut. Şebeke hattınızdaki vanayı kapatıyorsunuz. Tabi bu kapatmaları yapmadan önce tankınızın boşaltılması gerekiyor. Şimdi ise filtre değişimini gösterelim. İlk önce teker teker gidelim karışıklık olmasın diye. Su girişinden gelen hortumun bir numarayı bu şekilde quick bağlantılı sistemi hortumu bu şekilde söküyoruz. Sonra aynı şekilde bir numaranın çıkışındaki hortumu da bu şekilde söküyoruz. Söktükten sonra bunu ayrı bir yere koyuyoruz ve yeni gelen filtremizin şu şekilde yeni gelen filtremizin ambalajını söküyoruz ve quick bağlantı sistemimizi aynı bu şekilde direkt iki kelepçeli sistemdir. Direkt taktığımız şekilde oturması gerekiyor. Oturttuktan sonra bu şekilde çıkışına da takıyoruz aynı şekilde. Ve direkt bağlantısını yapıyoruz. Teker teker gidersek daha kolay olur ve karışıklık olmaz. Ve bu şekilde bir numaradan su girişinden gelen hortumu çıkardığımız gibi aynı şekilde takıyoruz. Ve su bir numaranın çıkışındaki hortumu takmadan önce hemen şu şekilde 2 numaradaki filtreyi değiştiriyoruz. Kelepçesini çıkartıp bir numaraya takıyoruz. Bu şekilde 2 numaranın çıkışından gelen hortum söktükten sonra 2 numarayı da komple değiştirmiş olacağız. Bu şekilde bunu da değiştirdikten sonra ucunda kalan 2 numaranın hortumunu da çıkartıyorsunuz. De quick bağlantı sistemi takacağız. Ve tekrar aynı şekilde buradan 1 numaradan çıkan hortum 2 numaranın giriş kısmına geliyor. Tekrar o çıkardığımız kısa hortumu girişine takarak bu şekilde 1 numaranın çıkışına takıyoruz. Ve 2 numarayı da değiştirmiş oluyoruz. 2 numaradan çıkan hortum bu şekilde 3 numaraya giriyordu. 3 numaradaki hortumu da söktük ve 3 numaranın çıkışından shut off'a giden hortumu da aynı şekilde söküyoruz. Ve bu şekilde 2 numaradan çıkan hortumu tekrar yerine takıyoruz.
Bu şekilde quick bağlantı sistemlerimize aynı şekilde pratik bir şekilde takıp 2 numaradan çıkanın 3 numaranın girişine bağlantısını yapıyoruz ve 3 numaradan çıkan ise tekrardan şu şekilde shut off'un girişine bağlantısını yapıyoruz. Bu şekilde tekrar kelepçesini taktıktan sonra komple 1-2-3 sistemi değiştirmiş oluyoruz. Ve filtrenin son olarak da özelliklerinden bahsedelim. 1 numara sediment filtredir. Kaba toz tortu tutma özelliğine sahiptir. 2 numara gaç karbondur. Sudaki klor, pas kokusu oranlarını düşürür. 3 numarada aynı şekilde aktif karbondur. Bu da sudaki klor, kaba toz tortu, koku gibi partikülleri oranını düşürür.